Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte parkur yapacağız arkadaşlar. Bugün bu easy, yani kolay parkur. Eğer like atarsanız Ro- Roblox'ta kesinlikle zor parkurları da oynayayım, oynarım. Siz like attığınız sürece ben böyle daha çok seviye arttıracağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bilgisayar oynuyorum. Onu söyleyeyim, buna kaybolmayayım oğlum, neyse. <laughs> Sorgulayayım derken düşerim. Bunlardan. Adamlar geçmiş lan. Ya normalde buralarda falan uyuluyordu da burada çok boş, boşluk var ya. Has ya. Arkadaşlar bu arada size şurada bir tane ım, gizem göstereceğim. Hayır ben böyle oyunu niye geçemem oğlum? <laughs> Ya sinirim bozuldu. Ben klavyeden oynamayı seviyorum. O yüzden arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada bir yol var arkadaşlar. Bak. İstersen şöyle yapın. Yok lan, burada değdiğimiz yerde yanıyor muyuz? Tamam bak yanıyoruz. Eğer yanıyorsak, yanıyorsak kesinlikle şuraya tıklayın. Buradan Settings'e basın. Buradan arkadaşlar klasik tumdur. Tap to love yapın, tamam mı? Şuraya basın. Ay ben böyle iş. Nasıl lan? E yanlış yerden gidiyor bu. Arkadaşlar ben bir defa yapmıştım arkadaşlar, şöyle bir tane oyun vardı. Orada ama bak yer boşluk olacaktı. Yanmak yoktu. Tamam mı? Böyle basınca yanma, yanmıyorduk, tamam mı? Bak böyle yanmıyorduk. Aşağı düşüyorduk. O oyunda bak öyle bir şey varsa kesinlikle bunu yapın ya da kamerayla yapın. Bunda yokmuş. Kazıklandık. Tamamdır. Şimdi şuradan hemen gideyim. Şu muydu? Ee, buradan hangisine basayım? Hadi benim altıncı sim kuvvet derken değilmiş. Oğlum sonuçta sonuçta şey yaptık işte. Ezberledik. Gidelim şimdi şuradan. Arkadaşlar size şimdi burada bir tane soru soracağım. Sizce domates bir meyve midir, bir sebze midir? Lütfen bu soruya cevap verin. Peki hıyar, hıyar e, domates, hıyar şey midir, meyve midir, sebze midir? Tabii ki de siz diyeceğinizi ben biliyorum. Ama domates nedir? Ne, iki de şu B tuşuna basmaktan yoruldum ya. Lan vurma vurma.
Aha oğlum ben buradan oynamaya hiç alışık değilim. Aha gene değdim. Neyse ben kurallarına göre oynayacağım. Çoksa yanıyorum yani. Ben böyle kurallar koymasaydım. Ben böyle kurallarına göre oynayayım yoksa <laughs> yanacağım. Eh, ezik. Derken yanan ben. Ben normalde buradan da, da hareket ettiririm de klavyeden oynamayı seviyorum. Ben çok kötüyüm ya. Şu zıplama tuşuna ikide bir V ya da B'ye basıyorum ya. Çok garip. Normalde ben mouse'a da döndürürüm de canım istemiyor. Şey oluyor. Ama bari kaybolsaydı lan. Allah ekber lan! Ne oluyor lan? Oğlum korktum, tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Bir anda kayınca Allahu Ekber yani. Şurada yavaş olmam lazım ama yavaş davranmayacağım. Yavaş davranmayacağım. Sakın durma. Hayır. Ay zıplamayı unuttum. Bir şey diyeyim mi? Ben burada bu arada şey yerim, telif yerim. Kendi sesime kendi telif ederim. Allah. Sakın. Ay çok korktum. Tamam şuradan inşallah. Aa gidiyormuş lan. Korktum, geliyor geliyor arkamdan geliyor. Dur arkamdan geliyor, yavaş çık çıkın. Burada da yanılmaz ama yani. Kendimde bir gerizekalılık hissi hissettim sanki. Tamam azıcık mouse işe yarayacak galiba şurada. Tamam şimdi bilgisayardan bilgisayarda hiç olmadım. Al işte ben burayı hiç sevmem. Bu niye böyle ya? Benim, benim ezik parkur bu muydu? Neyse ben buranın yarısına geleceğim. Bir dahakine de tabletimde zaten. Bu tablet değil mi lan? Tablet.
Allah, la ilahe illallah.
Bir dahakine tabletle oynarım.
Ya ama şurayı niye geçemiyorum ben ya? Lan. Oha ne oldu lan? Yavaş yavaş gideceğim. Ben hiç alışık değilim. Yani normalde var ya, tablet olsa dırrrr taramalı tüfek gibi geçerim hiç. Ama burada öyle değil işte. Neyse ben şurayı bitireyim, ondan sonra videoyu bitireceğim zaten. Eğer geçebilirsem. Al işte ya, hep aynı yerde. Her neyse dur şimdi ben burayı geçmem lazım. Çete yazdığıma bakma. Önemli değil. Ee, Obi'yi bitir derken ne diyor lan bu? Obi'yi bitir diyeyim.
Hı?
Obi'yi bitirdim. Wow. Oha. Obi'nin tamamının sonuna beş yüz Robux istiyormuş. Yavaş yavaş tıpış tıpış gideceğim ya. Vallahi karışım.
Ya bu tavalar üç taneydi. Biri nerede?
Yani sus ya. Tıpış tıpış arkadaşlar. Sakın. Aha geldim. Geldim. Ve ki bitti. O da düşüyordum ben. Dur hadi hadi şurayı da bitireyim de. Bana kolay gelen yerlerde. Şu kolay gelen yerleri bitireyim. Zor gelirse bitireceğim zaten videoyu. Yoksa uzattım yani. Yoksa yani bu kadar falan video mu çekilir ya? <laughs> Hep kameranın yüzü. Önümü göremiyorum ki ben size kafamdan. Al işte. Neyse ben burada videoyu bitiriyorum. <sighs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İnşallah. İnşallah iki yani işte altı like geldi, yok yedi like şimdi bir tane videomuzu altı like atmışsınız zaten, yedi like atarsanız bu ezik parkuru, yani kolay parkuru tabletimden oynayacağım. Eğer bak yorumlara isterseniz zorunu oynayacağım ama tabii onu da tabii ki de bu, bu klavyeyle oynayacağım. Ama e, dokuz like gelirse de zorunu zorunu oynayacağım şeyle. Dayan klavyede de olabilir ha. Bak hem klavye oluyor hem de şey oluyor. Bence mantıklı. Dur şuraya geçeyim. Neyse bak elimle oynayayım mı bir dakika? Elimle bak pro hız şu an. Hadi elimle geçeyim şuralarda. Canım istedi. Kurumuş lazım. Acıyor lazım. Hadi gidiyorum ben. Allah kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.